You should see your face right now. You drown. Gotta work on that confidence, kiddo.
My birthday.
Okay.
Was like, we gotta run. And so Joel, <laughs> get up. Oh my God, it is a dinosaur!
And it is. Making a vaccine would have killed
I don't think I can ever forgive you for that.
Fucking get up!
Joel bir kahraman değil, o bir hayatta kalan. Ve hayatta kalan insanlar genelde iyi insanlar olmaz. Joel'un kişiliğini tek kelimeyle özetlemek gerekirse kontrollü. Duygularını bastırır, tepkilerini hesaplar, kimseye kolay kolay güvenmez. Çünkü en son güvendiğinde her şeyi olanı kaybetmişti. Ellie ortaya çıktığında ise bu denge bozulur. Çünkü Ellie Joel için bir çocuk değildir, bir tehdittir. Ama bir tehlike olduğu için değil, bir ihtimal olduğu için. Ellie, Joel'un yıllar önce kapattığı bir kapıyı zorla aralar. Güvenme ihtimalini, bağlanma ihtimalini, yeniden birine değer verme ihtimalini. Bağ kurmak demek, savunmasız kalmak demektir. Kontrolü bırakmak demektir. Ve Joel için kontrol, hayatta kalmanın tek yoludur. Ve işte bu yüzden Joel'un en büyük düşmanı enfekteler değildir. Joel'un en büyük düşmanı kendi duygularıdır. Ve bu duygular onu hayatındaki en büyük yalanları söylemeye zorlar. Joel'un bildiğimiz ilk büyük yalanı hastanede başlar. Ellie'ye gerçeği söylemez. Dünyayı kurtarmanın mümkün olmadığını söyler. Joel'un hastanede söylediği yalan o an sadece Ellie'yi değil, bütün geleceği değiştirecekti. O yalan sayesinde Ellie hayatta kaldı. Ama o yalanın ileride çatışmalar çıkartacağı en başından beri belliydi. Ve Ellie en sonunda tedavinin mümkün olduğunu, ancak Joel'un onlarca askeri ve doktoru öldürerek gerçek dünyayı değil kendi dünyasını seçtiğini öğrenir. Bu yüzden Part 2'nin başlangıcında Ellie huzursuzdur, öfkelidir, sabırsızdır ve içine kapanıktır. Ayrıca o hastanede sadece normal doktorlar ölmedi. O hastanede Abby'nin babası da öldü. Ve işte tam bu noktada Joel'un yalanı başka hayatlara dokunmaya başlar. Joel'un o kararı Ellie'nin suçluluğunu, Abby'nin nefretini ve Joel'un ölümünü aynı anda getirmiştir. Yani Part 2'de izlediğimiz şey bir intikam hikayesi değil. Bu bir yalanın zincirleme reaksiyonudur.
Ellie, Joel'a olan inancını kaybetti. Ve bir insan birine olan inancını kaybettiğinde o ilişki çoktan bitmiştir. Joel bunu biliyordu ve bu yüzden sustu. Çünkü susmak kaybetmeye geciktirmenin tek yoluydu. Ama geciken kayıp yok olmaz. Sadece büyür. Ve bu büyüyen şey sadece Ellie'nin öfkesi değildi. Abby'nin nefretiydi. Bu enfekte dolu dünyanın cevapsız bırakılmış bir adaletiydi. Çünkü Joel sadece Ellie'nin kaderini çalmadı. Abby'nin hayatını da parçaladı. Abby'nin babası bir asker değildi. Bir savaşçı değildi. O bir doktordu. Ve Joel onu öldürdü. Bir tehdit olduğu için değil, bir engel olduğu için. Joel bu anı kurtarma olarak gördü. Abby ise katliam olarak yaşadı. Ve burada zor bir gerçeğe geliyoruz. Abby'nin yaptığı şey intikam değildi. Abby'nin yaptığı şey adaletti. Çünkü adalet her zaman temiz değildir. Her zaman mahkeme salonlarında olmaz. Eğer enfekte dolu bir dünyada yaşıyorsanız belki de bir kızın elinden golf sopasıyla gelir. Joel öldüğünde dünya daha kötü bir yer olmadı. Ama Abby'nin dünyası biraz olsun dengelendi. Ve evet, bu acı bir cümle. Ama doğru olan cümleler genelde acı olur. Joel bunu hak etti. Çünkü Joel başkalarının hayatını hiçe sayarak yaşadı. Ve sonunda bir onun hayatını hiçe saydı. Bu bir trajedi değil, bu bir nedensellik. Ve Last of Us'ın asıl mesajı da bu. Kim olduğun değil, ne yaptığın önemlidir. Ve yaptıklarının bedeli seni bir gün mutlaka bulur. Ve işte bu yüzden Ellie'nin öfkesi, Joel'un sessizliği, Abby'nin adaleti her biri sebep sonuç zincirinin halkalarıydı. Joel'un yaptıkları sadece bir hikayede kötü adam olarak kalmaz. Onun seçimleri başkalarının hayatlarını şekillendirir. Ama Last of Us bize gösteriyor ki hayatın kendi adaleti vardır. Ve bu adalet bazen yavaş yavaş ama kesinlikle gelir. Abby'nin attığı her adım, kaybettiği her saniye, çektiği her acı mantıksal olarak Joel'un seçtiği yalanların karşılığıdır. Ve biz izlerken bunu hissederiz. Öfke, üzüntü ve çokça empati. Hepsi birbirine karışır. Hikayeler kahramanlarla yazılır ama gerçekler seçimlerle ödenir.
Tanrı bana o an için ikinci bir şans verseydi, aynı şeyi tekrar yapardım.